Efendim Yaşar Kemal'i dinledikten sonra bana söz kalır mı? Gerçekten de çok duygulanarak dinledim. Ee, bugün e, öğleyin yine sevgili Zeynep Oral'la e, Yaşar Kemal, ben Yaşar Kemal'in sözlerinden bir derleme yaptım, onu aktardım. Ee, sonra da Zeynep Oral tabii çok o zengin bir e, analiz kısmını yaptı. Ee, benim derlediğimde hep şu vardı. Yaşa, e, Nazım Hikmet'in, Nazım Hikmet'le buluşmaları Yaşar Kemal'in çok ama çok derin bir iz bırakmıştı. Zaten tekrar buluşacaklardı. Ee, Haziran ayında gerçekleşemedi. Randevulaşmışlardı Budapeşte'de. Hep Yaşar Kemal'in hep söylediği şöyle bir şeyi paylaşmak isterim sadece. Bizim yani Türk edebiyat, Cumhuriyet edebiyatçılarının önündeki dikenli yolu çok daha kurumuş adeta, e, ağır Arapça ve e, Farsça etkisini taşıyamamış ama yeni dilini de oluşturamamış bir geçiş, bir İstanbul e, Türkçesiyle sınırlı bir anlatım dili vardı. Bunun büyük zenginliğini e, biliyordu. E, onun arkasındaki zenginliği Nâzım Hikmet. Ama halk edebiyatı, halk dilinin zenginliğiyle bu büyük Fars divan edebiyatı e, ve Batı edebiyatını özümseyerek ondan sonra gelen Türk edebiyatının yolunu açan kişi her şeyden önce e, Nâzım Hikmet hep o şükran borcunu ifade ederdi. Çok teşekkür ederim efendim.